Herkese merhaba arkadaşlar, bu oyunda Servik'te Minecraft'ta <coughs> Modlu Survival'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümde kahraman odasını yapıyorduk. Ben video dışında çok çalıştım arkadaşlar, video dışında. Şimdi arkadaşlar kahraman odası şurada gördüğünüz gibi. Burada da manzaramız var. Şurada da merdivenimiz var. Bu merdivenden çıktığımızda şuraya bir bizi karşılıyor. <coughs> Şurada çöplük var. Ben buraya bir sürü çöp attım. Tabii ki üstümdeki malzemeleri de şöyle alayım. Ben şu an kreatifdeyim ama. Çünkü nedeni soracak olursanız oraları yapmakla uğraştım. Birazdan survival'ımızı alacağız videomuzu. Burası kahraman odamızın içi arkadaşlar. Ben burayı biraz düzledim. Bu arada ben hemen survival'ımıza geçtikten sonra hemen devam geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve ya tamamdır, geçtik şu an survival'ımıza. Bu arada 35 level oldum arkadaşlar. <coughs> Video dışında bir tane şey koydum. Daha doğrusu bu sefer Creative'den almıştık daha doğrusu. Çünkü benim o kadar bastığıma hoşuna gitmişti. Şimdilik arkadaşlar evde bir değişiklik yok. Fakat şimdilik bu bölümde bir tane kahraman yapmayı planlıyorum. Şimdi şuradaki malzemelerimizi şunları, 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 yok yanlış tarafa aldık. Şunu koy, şunu da, şunu da al. Tamamdır. Şimdi gidelim şuradaki canı gitmiş şeyden şeyleri gönderelim. Bunları yok, şeyler duracak. Kaptan Amerika'ya atalım. Şimdilik Kaptan Amerika'ya attıktan sonra şuradan tamamdır. Kafası nerede? Bir gidelim biz. Heh. <coughs> Şimdi bakalım biz. Şuradan kafasını alacağız. Şuradanki kafasını alalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da böyle koyalım. Tamamdır. Şimdi Kaptan Amerika'nın zırhı hazır. Şunu bir buradan şöyle yapalım. Ve çıkalım. Güzelsin. Aynen Kaptan Amerika'ya girdik. Oha. Bir sürü gücümüz var şu an. Hızlı koşma, zıplama. Yok, zıplama yokmuş. Regeneration. Aslında regeneration yok bunda. Bir de şunu elimize aldık mı? Oho, distin resistance. Daha iyi oluyor da. Şimdi de biz bir şeyimizi giyelim. Ender Dragon zırhımızı.
Evet arkadaşlar, şimdilik bunun için böyle. Burayı bir chest'e dolaltalım. Fakat bizim o kadar şey ben bir de çiftliği yapmıştım. Ben odunları almadım. Odunları hatta ben Creative'den alayım. Bir 64'lük. Ondan 56 vardı. Şundan şeyden vardı. Oakwood'dan bir 64'lük bir de 34'lük vardı. Şu anlık aklımdaki kalanları alacağım. Birdwood'dan 56 tane vardı. Öyle hatırlıyorum. Aynen bu şekilde. Şimdi şu odunlarla biz bir nerede? Bundan yapalım. Şundan yapalım. Şuradaki crafting table'ı alalım. Şöyle biz bayağı bir yapacağız. Bir dakika, ilk başta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane kahramanı buraya yapabiliriz. Aşağı katı en ucuz yerlerine koyacağız arkadaşlar. Mesela Deadpool'u aşağıya koyabiliriz. Spider-Man, Hulk filan. Şimdilik bizim birkaç tane chest yapmamız lazım. 20 tane olması gerekiyor ve yapalım. Şuradan da yapalım, tamamdır. Şuradan şöyle ve şöyle, tamam. <coughs> Hatta öyle değil de şöyle mi yapsak ki acaba? Hı. Şuraya, şuraya, şuraya. Hayır, olmuyormuş. O yüzden böyle koyalım. Çünkü bunların yanlarında başka şeyler de ekleyebilirim sonuçta. Her şey ne olur ne olmaz işte. Şimdi şunları bekleyelim. Aynen bu şekilde. Bir ikilik tane daha yapmamız lazım. 1, 2, 3, şöyle. Tamam. Şurada yaptık mı tamamdır. Kahraman odamız hazır. Arkadaşlar. Şimdilik bu serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Da geçiyor. Şuradaki kahramanları koymayı unuttuk. Burayı yok, Batman'i alalım. Batman önemli bir kahraman. Şunları şu Kaptan Amerika zırhımız olsun. Şuraya biz Batman'i koyacağız. Fakat bundan büyük ihtimal Iron Man çıkacak. Iron Man'in de boss'unu öldürmek lazım. <coughs> Hadi bakalım. Yolculuğa fakat acıkmışız. Şunu bir yiyelim. <coughs> Hadi bakalım. Şimdilik Batman'in boss'unu nasıl yapacağız? Büyük soru. Tamam. Şimdi bir bakalım Batman'in boss'u nasıl? Şurada değil mi? İki tane diamond, bu obsidian. Aynen obsidian.
Tamam, obsidyeni şuradan. Nerede o obsidyen? İki tane bundan. Kömürlerimiz burada olacak büyük ihtimalle. İki tane kömür. Başka ne vardı? İki tane iron. Ve tabii ki şunlardan. Tabii iron lazım bize yine. 5 tane bundan alalım. Ben video dışında en iyisi bir maden yapayım arkadaşlar. Çünkü bize yetmeyecek gibi duruyor. Tamam. Şimdi ne eksik kaldı? Demir lazım. 2 tane demir. Olsun kendisi ne yaptık? Şimdi şu üstümüzdekilerini bu boşaltalım. Şöyle al şunu. Şunu da koy. Şunu da koy. Şimdi şu Batman'i şöyle koyalım. Şunu da koyalım. Çünkü onunla biraz zor öldüreceğimiz gibi biz de bu zırhımızı öldürelim en iyisi. Şimdi pek de uğraşmayalım diye. Hadi bakalım gidelim. En iyi şeklimde gidiyorum şu an aşağıya doğru. Fakat aşağı doğru bir de vagon alalım. Ondan sonra inelim. Şimdi şuradaydı blok chest'indeydi büyük ihtimalle. Nerede o vagon? Vagon. Vagon yok. Bitki chest'ini mi koydum acaba? Vagon nerede ya? Vagon yok. Allah Allah, vagon yok. Neyse ben onu alayım. Büyük ihtimalle şeyden sonra gitmiş olmalı. Ben de aynı biliyorsunuz ki Creative'den tabi videoyu başlamadan önce bir taraflar sayılmamıştı. Onları bir video yaptırdım. Ondan sonra da videomuzu çekelim demiştim. Şimdilik Minecart nerede? Büyük soru. Minecart buldum. Hadi gidebiliriz artık. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Şimdi şuraya koyalım ve gidelim. Ama gerçekten de çok güzel oldu bu serimiz. Şimdi çok fazla yapımız var. Yapılara devam edeceğiz. Şimdilik boss'u nerede öldürebiliriz? Büyük ihtimalle Joker de bunun boss'u. Batman'in boss'u. Hadi bakalım gidelim. Aynen bu boşluğa yapabiliriz. Şimdi şunu bir koyalım. Joker. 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 Allah belanı. Heh, tamam. Çat çat. Çat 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 çat. Hadi. Ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret. Öleceksin, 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 öleceksin. Allah belanı. Hadi, hadi, hadi. Bin canımın ne var bunun ya? Normal hayatta hiç o kadar da değil yani. Bir tane kılıç vursam saplasam göğsünü ölür mesela. Fakat bunda ölmüyor.
Lan öl lan. Allah Allah. Allah Allah. Öl lan. Heh. Iron Man. İyi Iron Man. 35 level'e de geçtim, geçeceğim. Çok az kaldı. Oho, Iron Man'e bak. Iron Man uçabiliyor mu arkadaşlar? Repulsor. Bir bakalım Iron Man'imizi bir giyelim. Şöyle bir yapalım. Niye uçmuyor bu? Ama bayağı hızlı koşuyor, onu biliyorum. Oho, adama kaç vuruyor acaba? Iron Man bir tane vuruyor. Bir tane daha vuruyor ve iki defa iki vuruşta öldürüyor. Ve sonunda da geçtik 36 level'e. Fakat ben bu Ender Dragon zırhını çok seviyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Şimdilik buranın da yüzüne şimdi Iron Man'i tamamladık. Tamam, Allah şükür yaptık. Şimdi buraya bir tane giriş yapalım. Böyle iki gelmişiz ya. 3, 4, 5, 6, 7. 7 olsun en az. 9 gelelim hatta. Tam buraya. Hatta şöyle dursun. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 9. Şu tarafa. Bu taraf tamam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu da bu tarafa karşı gelsin. Tamam. Şunu da yok edeceğiz de. Ama gerçekten de diamond bulunduk yine de. Şimdi diamond sıkıntımız yok. Fakat bundan sonra bir tane set daha çeksek çok iyi olacak da. Şimdilik o kadar gerek yok. Şimdilik tamam, buradan buraya kadar. Fakat taşla mı kaplasam ki? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oha. Ha. Oha. Oğlum canım mı gidiyor sanki benim de? Niye korkuyorsam. Oha. Çat. Lan. Öl adam. Değilsin. Bok zombiye benziyor aynı. Fakat arkadaşlar bir bölümde de isterseniz Lucky Block açma serimiz olabilir yani. Serimiz derken yani yapabiliriz öyle bir şey. Çat. Öldü. Şimdi çabucak yukarı çıkalım. Hop hop hop. Koş koş koş. Eyvah.
Oh. Öldü. Tamam. Şimdi vagonla yukarı çıkalım. Çık. <coughs> Yukarı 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 yukarı. Tamamdır. Şimdi yukarı şöyle yapalım. Aynen tamamdır. Şimdi bunun boss'u nasıl yapılıyor diye bir bakalım ilk başta. Iron Man'in boss'u altın gerektiriyor. Bizim altınımız var mı bilemiyorum. Fakat ışık tozumuz vardı diye hatırlıyorum. Fakat yokmuş. Neyse yakından hemen toplarız zaten. Altınımızda bir tane varmış. Ben video dışında bayağı bir maden yaparım. Merak etmeyin bu konuda. Tamamdır. Şimdi bu Iron Man'imizi değil Batman'imizi alalım bir. Şuradan Batman. Koş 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 koş. Bunda gece olmamış diye fark ediyorsunuz da gece oldu aslında. Fakat benim de pek umurumda değil yani sonuçta. Fakat bu 0. bölümde bu tarafı açtığımda şey vardı. Ne vardı ben de hatırlamıyorum. Ha, boss vardı. Fakat bu bosslar ne olduysa silindi. Şimdilik onları da bir bulmamız lazım. Şöyle şöyle ve şöyle. Şu kitabımızı da koyalım. Tamamdır. <coughs> Tamam. <coughs> Tamamdır şimdilik. Şuradan da bir yemek yiyelim biz. Tamam. Şimdi şuradan aşağı bir inelim. Hop. Şimdi bir yatalım. Hı. Yatmayalım da. Şuradaydı değil mi? Şuradan şunları bir koyalım. Böyle. Böyle. Tamamdır. Şimdilik. Bir evden şey yatalım biz bir. Yatalım. Nether macerası da yapayım ben en iyisi. Çünkü bunlar yetmeyecek gibi bize. Şöyle. O monster var. Every monster desem. Oha. Oha. Kaç dakika olmuş ya? 15 dakika olmuş. Biz şu anlık tek bir boss yapabildik. Onun dışında başka bir şey yapamadık. Şimdilik. Uyumaya da gerek yok aslında da. Ne yapayım yani, alışkanlık. <coughs> Tamam. Şuradaki camlarımızı da alalım. Tabii bu camların ne zaman yaptım bile hatırlamıyorum. Ha, büyük ihtimalle 2 video önceydi. Neyse bunları da koyalım. Tabii blok chest'imiz bitecek. O yüzden başka chest'ler de yapmam lazım. Allah belanı. Nokta nokta. Ne geziyorsun lan orada? Oha. Ev gitti. Ah, ev gitti. Oha. Ev gitti. Ev gitti. Vallahi ev gitti. Evin gitmesi pek önemli değil de zaten ben onu yaparım video dışında. Fakat bu taraf gitti. Ben bu arada editte bir düzeldim ben burayı ya. Biraz saygılı olun. Çok kırılgan bir tiptir yani. Bunu bedduası hemen tutar. Allah Allah. Tamam, şimdilik böyle dursun. Ben buraya video dışında da yapayım en iyisi. Çünkü Allah belanı. Ya. Ben geliyorum. Geliyorum. Ha, öldün. Aldınız mı boruyu? Tamamdır, bizim tarla. Oha, bizim çiftlik bayağı bir dolmuş. Çat. Oha. Çat. Çat. Oğlum bende bir sürü şey var. Neyse şimdilik biz bir tarlamızı değil de havuç tarlamızı toplayalım en iyisi. Havuç tarlamız çok iyi olmuş. Uf uf. Olmayanları da alalım da. Bir daha ekelim. Tamam. Havuç hem de çok güzel bir besin kaynağıdır. Normal hayatta da çok severim ben bu havucu. Havuç. Havuç suyu da güzel aslında da. Neyse tamam, konuyu saptıralım iyice. Of of of. Hop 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 hop. Hop. Hop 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 hop. Hop. Tamamdır, bayağı bir çıktı. Havuç. Aynen, bayağı bir çıktı. Çok güzel bu. Bakalım başka var mı acaba? Lan. Niye zıpladığımı ben de bilmiyorum. Hiç sormayın bence bunu yorumlarda. Çünkü bazen zıplayabiliyorum. <coughs> Neyse şimdilik şuradan bir yapalım. Ha bu arada şuradaki samanı koydum. Niye derseniz Creative'den olduğu için ben de biraz şekil şukul yapayım dedim. Bunun orta tarafına da şey yapmayı planlıyorum. Siz getirin. Adı neydi onun? Bir şey bir şeydi de. Haydi ailesi.
Ha şey, çeşme tarzında bir şey yapacağız işte. Adı neydi ya onun? Biz Survival serimizde de yapmıştık park yaparken. Fakat aklıma gelmiyor. Allah Allah. Tek yedi. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Efsanevi tarla çiftlik bildiğiniz. Şunu da bir öldüreceğim de elime alamamışım ya. Tamamdır. Şimdilik buradan da şeyimiz gözüküyor. Tövbe tövbe şehrimiz derken. Şimdilik arkadaşlar burayı da düzenledim. Burayı açtığınızda inşaat hile vardı. Aşağısını kuvarsla üstünü de camla kapattım. Artık isteyen gelemeyecek. Şimdilik şuradan bakalım dakikamıza, 19 dakikamız olmuş. Gerçekten çok güzel yenilikler olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Bunu bu serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz ve hala kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ne yapmamızı isterseniz aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani bu kadardı. <clears throat> Yani videoların devamı istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.